Çetinsay Otogaz olarak yeni bir Megane 4 aracımıza LPG montaj uygulaması yapıyoruz. Aracımız Megane 4 0 kilometre bir araç. Aracımızda 1.3 TCE motor mevcuttur. Aracımıza taktığımız kit de Prins vsı3 Di direkt enjeksiyon LPG kit montaj uygulaması yapıyoruz. LPG enjektörlerimiz gördüğünüz üzere manifold sökümü yapılıyor montaj esnasında. Elektronik kontrol ünitemizi aracın iç kısmında özel montaj uygulaması olarak yapıyoruz. Motor içinde hiçbir yerde kablo ve kesik bir işlem olmuyor. Regülatörümüz gizli bölümde tekrar. LPG filtremiz burada gördüğünüz gibi. Aracımızın montajı tamamen OEM montaj gibi standartlara uygun bir şekilde yapılmaktadır. İç tarafta LPG göstergemiz mevcut. Prins LPG switch'imiz burada. Aracı çalıştırdığımızda ilk etapta aracımız benzinle çalışıyor. Otomatik olarak kendisi LPG sistemine geçmiş oluyor. LPG bittiğinde otomatik olarak tekrar benzine geçiyor. Kontrol ettiğimizde modülden çevirdiğimizde benzine geçip direkt kullanabiliyoruz. Alternatif olarak yakıt seçeneklerini değerlendirebiliyoruz. LPG tank montajımız simit yedek lastik yerinde mevcut. İstetmenin olduğu yerde yedek lastiğimizi çıkartıyoruz. Tankı takıyoruz. Yakıt dolumumuz da depo kapağının olduğu bölgede orijinal bir şekilde takıyoruz. Direkt yakıtımızı alabiliyoruz. Yeni videolarda bizi takip etmeyi unutmayın. Çetinsay Otogaz olarak yeni videolarımızı paylaşmaya devam edeceğiz. Megane 4 aracımız müşterimize hayırlı olsun diyoruz. Performansı ve hızını etkilemeden %50 tasarruf sağlayarak kullanacağınız LPG sistemleriyle devam ediyoruz.